Bundan daha da insanları çoğunu ilgilendiren bir konu olamaz. Kriz. Epidemik anlamda, bulaşıcılık anlamında değil, bir sonraki boyuta geçen pandemik bir kriz yaşıyoruz. Korona krizi yaşıyoruz, medyada kriz var, ekonomik anlamda kriz var. Global olarak söylüyorum bunları. Şimdi insan bir kere kendisi krizde, yani bu kadar krizin olduğu bir çevrede bir insanın davranış olarak normal olmasını beklemek, motivasyonun iyi olduğunu beklemek biraz hayale yaklaşmak demektir. Yani ermek değilse de bir hayale yaklaşmak demektir. Şimdi biz krizde olduğumuzu anlarsak çözümünü de üretmek için kendi kendimize yardımcı olabiliriz. Tabii bütün bunların temelinde motivasyon yatıyor. Duygusal bir ilişki yaşamak için birine ilgi duyduğumuzu düşünelim. Artık örneği o seviyelere indirdim ki bu kriz konusu iyi anlaşılsın diye. Ben ne yapayım yani? Değil mi? Krizde olduğumuzu nasıl anlıyorduk? Krizde olduğumuzun basit işaretleri var. Bunlardan birisi karşılıklı olarak, yani kendi kendimizi suçluyoruz. İşte duygusal ilişkiye girmek istediğimiz, ilgi duyduğumuz birisi var. Onunla istediğimiz duygusal ilişki olmadığında ilk suçladığımız kendimiz oluyoruz. Eğer krizle ilgili işaret arıyorsak. Ben orada o hareketi yapmamalıydım. İşte orada o kadar sert tavırlar olmamalıydı. Biraz daha idareci olmalıydım. Daha o ilk günümüzdü. İlk günden piranalık yapmamalıydım, değil mi? En azından bir hani akarsunun tersine giden bir somon edasında kendimi derin sulara bırakabilirdim. Ama ben ne yaptım? Panter gibi atladım ya da havada balık yakalama. İşte bunlar yanlış, bunlar yanlış. Şimdi karşılıklı olarak kendi kendimi suçlamaya başladığımda, eğer ben bir krizin içerisine girdiysem, kendim krizdeysem ve istediğim hedefe ulaşamadığım için zaten bir boşluk var, değil mi? Duygusal ilişkiye giremedim, boşluğa düştüm. Krize girdiğimi nasıl anlıyorum? Kendi kendimi suçlamaya başladıktan sonra da inkar ediyordum. Diyorum ki hayır, yo yo, orada hata bende de değildi. O da ama hatalıydı. O da aslında orada işte çok da fingirdek hareketleri olmamalıydı. İlk günden biraz daha insan ağır olmamalıydı vesaire gibi. Bak, kendi kendimle kavga ederken bir süre sonra karşımdakini suçlamaya başladım. Bu krizin en önemli belirtileri. Zaten politik anlamda da bir kriz varsa insanlar önce kendi kendiyle kavga ediyorlar. Daha sonra kendi kendini suçladıktan sonra işte ben falanca konularda çok iyi işler yapamadım dedikten sonra direkt karşısındakini suçlamaya başlıyor. Krizin bunlar önemli belirtileri. Sonra da üçüncü aşamada inkarlar başlıyor. Ben duygusal ilişkiye giremedim. Orada hatalıydım. İlk gün biraz daha nazik olabilirdim. Ama o da çok işte esnek, eften püften hafif hareketler yaptı diye orayı suçlarken daha sonra Yo yo, bende bir hata yoktu, bütün suç onunduya geliyor iş. İşte bu krizin önemli belirtisi. Peki krizin bu belirtilerinden sonra artık iyice derinlemesine kriz iliklerime kadar işledi diye bunu anlayabilmem için bu zeka düzeyi veya duygusal zekanın düşüklüğüyle ilgili değil. Bunu benim tam olarak sindirebilmem için kriz aslında daha da ipuçlarının ötesinde kafana kafana böyle hammer into your brain yapıyor. Böyle vuruyor yani, daha ne yapsın? Başarısızlık duygusu hissediyorsun. Nasıl ki duygusal ilişkiye giremedin, istediğin insanla sevgili olamadın diye bir boşluğa düştün ve oradan krize doğru geliyorsan, bu az önce anlattıklarımdan sonra ilk hissettiğin net duygu başarısızlık. Yok diyorsun ya, benim istediğim olmadı. Ben aslında çok başarısız biriyim. Hiçbir zaman istediğim insanlarla ilişkim olmuyor. İstediğim işim olmuyor. İstediğim politikacı siyasal partinin başına geçmiyor. İşte istediğim siyasal parti kurulmuyor. İstediğim gibi gitar çalamıyorum. Bu başarısızlık duygusu krizin ilk belirgin, seni iyice böyle sarmala sokan sonucu. Başarısızlık duygusundan sonra sen bir de çaresizlik duygusu hissediyorsun. Eğer bir krize girdiysen, nasıl ki duygusal ilişkiyi yaşayamadın ya, ben başaramadım, olmadı, o zaten benden çok üstün insandı, bilmem neydi falan gibi. O zaman bir çaresizliğe giriyorsun. İşte kriz diplemesine seni sardıysa başarısızlıkla çaresizlik arasında iki tane önemli şey var. Panik, çöküntü. Bir anda panik oluyorsun. Hayır, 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 yo ben bu durumun içinden çıkmalıyım diye daha sonra çöküntüye giriyorsun. Ben yapamam, ben bu durumdan çıkamam diye. Bütün bunlardan sonra yaşadığın boşluk seni buralara getirdi, artık krizin içerisindesin. Yani bana kalsa mesela Türkiye'de 50 yıldır politik anlamda muhalefet partileri değil, bir tane muhalefet partisi var krizin içerisinde. Fakat onlar mutlu. Yani en azından sabah kalktıklarında rahat, sorumlulukları yok. Çok fazla bir sorumlulukları yok. Ne yapıyorsun? Ana muhalefet partisinde çalışıyorum. Kaç yıldır? 50-60 yıldır çalışırız. Dedem de orada çalışmıştı. Ben de çalıştım. Babam da. Neyse böyle. Şimdi krize girdiğini fark ederse insan zaten 50 sene bir muhalefet partisinin başarısızlığını da çözmeye çalışır değil mi? Bunlarda öyle bir problem yok. O yüzden başarısızlık duygusundan sonra çaresizlik. Bak bu bizim politik anlamdaki muhalefet olduğunu söyleyen sivil toplum örgütü, siyasal parti her neyse, bunların hepsinde var. İşte kriz seni iyice sardıysa insan olarak da bu durumdan çıkmak istiyorsan iki şeye dikkat edeceksin. Başarısızlık duygusu ve çaresizlik arasında panik ve çöküntüye girmeyeceksin. Eğer buna da giriyorsan ve krizi kabulleniyorsan yapman gerekenler, şok bir karar alman gerekiyor. O güne kadar yaptıklarına tekrar edersen krizden çıkamazsın. Yani kaba ifadeleri var Türkçe'de, bunu buradan gerek yok, şu ana kadar iyi gitti.
O zaman şokta olduğunu kabul ettikten sonra da radikal kararlar alman gerekiyor krizden kurtulabilmen için. Şimdi düşünün bakalım, ülkemizdeki muhalefet partisinin krizde olduğunun farkında mı değil mi? Değil mi? Yani radikal ne karar aldıysa bugüne kadar onu bilemiyoruz yani. Arada bir tuhaf tuhaf kararlar alıyorlar da. Şoktan sonra radikal kararlar almak gerekiyor ve krizde karar alırken bir belirsizlik olduğunu da hatırlamak şart. Bu üç arasında ancak krizden çıkabiliriz. Yani kriz bizi sardı, bunu kabul ettik. O zaman ne yapacağız? Şok. Bir şok yaşamamız gerekiyor. Radikal, o güne kadar almadığımız, bilmediğimiz bir karar alıp veya bilmediğimiz bir konuda birilerine danışıyoruz ve bir belirsizlik içerisinde olduğunu önümüzün de kesin olarak kabul etmemiz gerekiyor. Bunları ben anlattığımda ne olacak? Bunları ben anlattıktan sonra hiçbir şey olmayacak. Çünkü 6 ay önce, bundan şu izlediğiniz videodan tam 6 ay önce bir sabah BBC World, Good Morning UK ve CNN International üçüydü galiba. Sabah vaccine, bu aşının bulunduğu haberi başladı. O videoyu yükledim. Bugün aradan 8 ay mı ne geçti? 6 ya da 8 ay geçti. Aşı hala bulunuyor. Aşı yarın da bulunacak. Ama bazen dürüst doktorlar diyorlar ki bu kriz epidemik değil, pandemik kriz 2022 mi 23 mü o zamana kadar böyle staggering halinde, yani dalgalı bir şekilde devam edecek diyor. Demek ki biz krizin içerisinde yaşayacağımıza göre hani ukalalık da olmasın da insanların kendisi bilir. Kendisi krizde olduğunu kabul etmeyen insana kimse bir şey yapamaz. Ha sen akşama kadar işte bir çözüm ararsın. Yani böyle bakarsın, o kanala bakarsın, o doktor ne diyor diye bu doktor. Valla şu anda kimin ne dediği önemli değil. Ortada bir gerçek var. Ekonomisi güçlü olan ülkeler aşıları stokluyor, diğerleri de aşı bulmaya çalışıyorlar. İşte bu arada tabii 128 çeşit aşı araştırması yapılıyordu, yapılmıyordu. Ama krizde olduğumuzu bilirsek hem yöneticileri çok fazla suçlamayız hem de kendimiz en basit anlamda üretebileceğimiz çözümleri üretmeye çalışırız. Bunun için de şu videoyu izleyene kadar ki yapmaya devam ettiğimiz işleri yapmayalım. Burada biz bir hata yapıyoruz. Yani her şey devletten beklememek değil, tam tersi. Beklentini en yüksek düzeyde tutup da devletten bekleyeceksin. Niye beklemeyeceksin kardeşim? Yani takır takır vergini veriyorsun. 25 kuruş vergi kaçırmamışsın. Niye beklemeyeceksin? Bekleyeceksin tabii. Ama kendin de kendi bireysel psikolojik anlamdaki krizini nasıl çözeceğini bileceksin. Ha, Elon Musk bir gün bir çip üretir, beynine takarmış, o gün düzelirmiş.
Ya buna inanan milyonlar var, görüyorum sosyal medyada. Aynı milyonların içerisinde dünyanın düz olduğuna inanan böyle büyük çapta da insan var. Kuzey Kutbu'nun belli bir noktasından sonra niye gidilmiyor ileriye diyor. Adam öyle diyor, buna inanmış. Ben de mesela, benim de kendimce inançlarım var, güçlü inançlarım var. Amerika'nın Ay'a gittiği ve orada dolaştığı hikayesine bir türlü inanmıyorum ama ben bununla ilgili bayağı bir şeyler okudum. O insanlar da okuyordur. İşte bak, ben de dahil hepimiz bir krizin içerisindeyiz. Çok basit şekilde krizden nasıl çıkacağımızı anlattım. En derin saygılarımı sunuyorum. Allah Deep Purple grubuna uzun ömürler versin. Tek dileğim budur. Yani en sevdiğim şey o. Bir de Gibson gitarların üretimi sübvanse edilsin. Yani hakikaten burada kim yapıyorsa yapsın bunu. Çok pahalı arkadaşlar ya. Yani 3000 pound'a gitar mı olur ya?